Ahırın içinde şu eski su borularının durduğu şey vardı. Şimdi dışarı çıkarttım onu. Bak içinde şu su şeyin içinde yılan var. Gördünüz mü? Sarı yılan dedikleri. Taşıdım onu aşağıdan. Ona bak, o şeyin öbür hortumun içine geçti. Şimdi dışarı çıkacak oradan. Ona bayağı da büyükmüş aslında be. Şaka maka. Ama bak gidiyor. Görüyor musunuz bilmiyorum. Bakın gidiyor otların içine doğru ama bayağı hızlı. Onu ilk gördüm. Bak gidiyor. Bunu o gördünüz mü nasıl hızlı gitti? Hop kayboldu. Kaybolmadı da hala ben görüyorum tabi bu arada. Kamerada görünüyorum. Oo bak hemen nasıl hızlandı gitti. Şu dikenlerin arasında bir anda fırladı gitti ha. Sesini duyuyorum aralarda ama daha göremiyorum. <laughs> Ama bizim bu yukarıya getirdim. Şu aşağıda evin oradaydı. Burası da koyunları otlattığım yer. Sarı yılan dedikleri o faydalı bir şey. Yani daha doğrusu e, çiftçi dostu diyorlar sarı yılan için. E, fareleri öldürdüğü için, fare yediği için. Hani e, zararlı olan şeyleri şey yapıyor ama valla zehirli değilmiş. Ona bakmıştım geçen sene de, daha doğrusu iki sene önce bir tane yakalamıştım öbür Çatalca'dayken. O da evin içinde yakalamıştım. O daha da tehlikeliydi. Bu şeyde de hayvanlara yem koyacaktım. Şimdi o arada gördüm. Neyse. Onu da öyle çektik bakalım.